Arkadaşlar, 70. videomuzla birlikte ikinci bir gelecekle ilgili konuşma yöntemini göreceğiz. Yani ikinci bir ecek acak deme yöntemini göreceğiz. Bunu going to ile yapıyorduk. Going to'da bahsettik. Going to bir tık daha planlı, ayağımız yere daha sağlam basarak söylediğimiz durumlarda kullanılıyordu. Will ifadesini ise kısmen daha spontan durumlarda kullanacağız. Ancak dediğimiz gibi İngilizler bu farka çok da önem vermiyorlar. Arkadaşlar, daha önemli bir fark var bizim için. Going to ile geçmişe gidebiliyordum. Yapacağım, yapacaktım. Bu şekilde geçmişe taşıyabiliyordum. Will ifadesiyle bunu yapamıyorum. Aslında bu fark bizim için daha önemli. Özellikle günlük hayatta daha spontan durumlarda ve birkaç spesifik durumda biz will yapısını kullanacağız. Bakalım şimdi nasıl işliyor will yapısı. 3 farklı kategoride göreceğiz. İlk örneklerimiz genel cümle, ikinci grup olumsuz, üçüncü grup ise soru yapmayı gösterecek bize. Mom will cook mantı. Would you like to come over? Annem mantı yapacak. Gelmek ister misin? Uğramak ister misin? Arkadaşlar, burada biraz daha spontan aklıma geldi söylediğim bir durum var. Yapısı daha kolay bu yapının, will ifadesinin. Çünkü going to'da olduğu gibi am is are'dan bir tanesini kullanmam gerekmiyor. Öznenin hemen ardından will yapısını getiriyorum ve fiili yazıyorum sonrasında ve fiile de herhangi bir ek, takı, dönüşüm yapmıyorum. Çok basit. Mom will, annem ecek, will cook, pişirecek, mantı. Mantı pişirecek. Tek yapmam gereken pratik bu. İkinci örneğimize bakalım. If you do this again, you will lose your job. Eğer ki, if you do, eğer ki yaparsan neyi? This again. Eğer ki bunu tekrar yaparsan, tekrar edersen, you will lose your job. İşini kaybedeceksin. Diyelim patron işçisini uyarıyor ya da bir iş arkadaşınıza diyorsun bak bunu yapma, patron çok kızıyor, bir daha yaparsan işini kaybedeceksin, dikkatli ol. Aslında bu kullanım ile arkadaşlar biz Türkçe'de bunu şöyle de söyleyebiliyoruz. Bir daha bunu yaparsan işini kaybedersin. Biz geniş zamanda da söyleyebiliyoruz bunu. Ancak İngilizce'de bunu geniş zamanla yazarsam şöyle olacak. You lose your job. İşini kaybedersin. Sanki sen kural olarak senin günlük hayatında bu senin için bir hayat felsefesidir. Sen sürekli işini kaybedersin gibi bir anlam çıkar. Çok absürt olur. İşte bazı durumlarda, spesifik durumlarda geniş zaman gibi bizdeki geniş zamanla söylediğimiz yapıyı will ifadesi karşılayacak. Bunu da yine bir sonraki videoda detaylı şekilde tekrar gözden geçireceğiz.
Bu videomuzda altta da yine benzer bir örnek söyleyeceğiz. Will you marry me? Benimle evlenir misin örneğinde. Orada da geniş zaman gibi telaffuz ediyoruz. Ancak will yapısıyla kullanıyoruz. Yani klasik anlamdaki geniş zaman değil bu. Bir daha tekrar edersen işini kaybedersin ya da kaybedeceksin. Üçüncü örneğimize bakalım. Things will never be the same again. Things'ten kastı arkadaşlar işler demek. Mesela how are things? İşler nasıl? İşler güçler nasıl? Nasıl gidiyor? How are things? Bu şekilde de duyabilirsiniz. Burada da kastı işler güçler şeklinde. Will never be the same. Bir daha asla aynı olmayacak. Again. Again tekrar, bir daha demek. Bir daha hiçbir şey aynı olmayacak. Aslında kastı bu. Normalde will be yazdık, olumlu yazdık ama never ifadesi bu anlamı tepe taklak çeviriyor, tersine çeviriyor. O yüzden anlam olumsuz arkadaşlar. Olumsuz örneklerimize bakalım. I will not tell anyone. Promise. I will not. Yapmayacağım, etmeyeceğim. Ne yapmayacağım? Tell. Söylemeyeceğim. Anyone. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Promise. Söz veriyorum. I promise de diyebilirim. Promise de diyebilirim. Türkçe'de olduğu gibi. I promise dersem söz veriyorum olur. Promise dersem söz demiş olurum. İki türlü Türkçe'de de kullanıyoruz. Bir sonraki olumsuz örneğimiz. They will probably not accept our invitation. They will not. Yapmayacaklar, etmeyecekler. Probably ifadesi de muhtemelen demek. Muhtemelen yapmayacaklar. Ne yapmayacaklar? Accept. Kabul etmeyecekler. Neyi? Our invitation. Yani davetimizi muhtemelen kabul etmeyecekler. Arkadaşlar will not şeklinde de yazabilirim ya da birleştirip kısaltıp won't şeklinde de yazabilirim. Bu son örnekte de she won't get used to it easily. Used to konumuzdan hatırlıyoruz. Get used to alışmak demekti. O alışmayacak. Neye? To it. Buna, ona alışmayacak. Easily. Kolay alışmayacak biliyoruz. Zaman alacak. Alışması zaman sürecek gibi bu şekliyle de kullanabilirim. Son grupta arkadaşlar nasıl soru yapıyoruz? Soru yapması da çok basit. Diğer birçok kuralda olduğu gibi will ifadesini başa taşıyarak kolaylıkla soru yapabiliyorum.
Will you marry me? Benimle evlenecek misin? Hayır. Burada arkadaşlar bu kullanımda yukarıda you will lose your job. İşini kaybedersin gibi. Burada da aslında geniş zamana çıkıyor. Ama spesifik bir geniş zaman. Do you marry me ifadesini kullansam, do yani geniş zaman yapısıyla yapsam, o zaman sen benimle evlenir misin? İşin bu mu gibi geniş zamanda böyle bir alışkanlığın varmış gibi absürt bir anlam ortaya çıkar. Bu durumlarda will yapısıyla yapacağız. Bunları kullandıkça daha da aşinalık kazandıkça daha da net göreceksiniz. Will you marry me? Benimle evlenir misin? Arkadaşlar soru yaparken ne, nerede, ne zaman, ne, kim gibi ifadeler olursa hep en başa taşıyorduk. Burada da yine what ifadesi en başa geldi. What will you do with this money? Bu parayla ne yapacaksın? What will you do? Ne yapacaksın? With this money. Bu para ile. Gayet basit bir kullanım. Ve son örnekte going to'da yaptığımız bir pratik. Öznesiz soru sorma. Herhangi bir özneye soru yöneltmiyorum. Burada soruyu açığa soruyorum. Who will pay the bill? Hesabı kim ödeyecek? Burada herhangi bir yapıya seslenmedim. O yüzden özne kullanmadım. Ve arkadaşlar dikkat edin, bütün öznelerle will yapısını kullanıyorum. Yani he, she, it'te ya da çoğulda tekilde fark etmiyor. Bu yüzden kullanımı çok daha basit. Bir sonraki videoda az önce gösterdiğim benimle evlenir misin ya da işini kaybedersin gibi bazı durumlarda will yapısı geniş zaman gibi kulağa geliyor. Bunları göreceğiz ve birkaç spesifik kullanımına daha göz atacağız.